Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Bugün nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz. O çıksın falımız. Şurada, <laughs> şurada bakar mısın? Şöyle uzun boylu birisi var. Tam böyle sanki hani şey olur ya, denize giderken böyle hmm, simit falan giyerler ya. Böyle simit mi denir ona? Hani böyle yuvarlak içine giriyoruz ya. Öyle bir şey giyerler ya, sanki böyle birisi çıkmış. Üzerine böyle ördekli bir tane simit almış, böyle takmış. Sanki böyle koştura koştura bir yere gidiyor gibi görünüyor. Demek ki ördek hayallerle alakalı. Şimdi burada diyor ki e, hayal ettiğin, çok istediğin bir şeyler ne zaman gerçek olabilir? Hemen böyle e, Ekim ayının ama ikinci yarısından sonra evet gerçek olabilir. Hemen önümüzdeki günlerde sıkıntılar varsa evet bak sıkıntılarından biraz daha aydınlanmaya başlıyorsun aslında. Şimdi burada diyor ki hayatında sorun gibi görünen, bak görüyor musun? Şurada ip, bir iplik var. Sanki böyle buralarına düğümler atılmış gibi. Hani böyle sorun gibi görünen, böyle sıkıntı gibi görünen bir konu böyle resmen düğümlenmiş. Bunun içinden nasıl çıkacağını bilmiyorsun. Hani böyle o kadar böyle bu sorunu belki de kafanda büyüttün ki ne bileyim ne gece yatabiliyorsun, ne sabah rahat oturabiliyorsun. Sürekli kafanın içinde bu konu her neyse dönüyor, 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 duruyor yani. Bazen şey olur ya, hani birisiyle tartışırız da kadın bize bir şeyleri söyler. Aa, biz o, o anda böyle şey oluruz, ne denir, dumur oluruz derler ya. O anda böyle tutuluruz biz, tutuk. Tutuluruz biz. Ondan sonra gece yatağa girersin. Ay, ay ben ona niye böyle demedim? Ben buna böyle deseydim. Ben de onun orada ağzının payını verseydim. Sen niye sustun falan böyle kendi kendimizi yeriz ya, işte tıpkı onun gibi. Kendi kendini yiyorsun bir konudan dolayı. Ben de böyle deseydim, ben de şöyle deseydim. Sen niye demedin? Böyle kafan içinde dönüp dönüp duruyor. Şimdi bulaşık yıkıyorsun, kafanda dönüyor. Yatmaya gidiyorsun, kafanda dönüyor. Kaç gün böyle uykusuz e, geceler. Kaç gün böyle kafanın içinde o düşünceler. Bilmem kaç gün bunlarla böyle savaşmışsın, tamam mı? Hiç merak etme. Tabii her şey yerinde. Evet, her şey yerinde olmalı. Her şey yerinde zamanında güzel de. Tamam, orada da aklına gelmemiş. Bazen böyle öyle olur yani. Bazen bana da olur. O anda bir şey gelmez aklıma, eve gidince. Tüh, gördün mü, keşke ben de böyle böyle deseydim de iş işten geçti. Ha ne olur bir fırsat daha gelir. O zaman dersin ki sen o gün bana böyle böyle demiştin. <laughs> Bilmiyorum bir önemi var mı ama öyle bir şey diyebilirsin. Şimdi burada ne yazıyor? bin dokuz yüz seksen yedi mi yazıyor? bin sekiz yüz doksan yedi mi yazıyor? Ne bir şey yazıyor burada. Bir tarih veriyor burada.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz gibi. Evet, bin dokuz yüz yetmiş sekiz. yetmiş sekiz doğumlu musun? Hmm. Şimdi burada diyor ki yetmiş sekiz doğumluysan hele bir de bak şimdi Ekim, Ekim'e girdik sayılır. Ekim, Kasım, Aralık, Aralık, Aralık falan doğumluysan sanki böyle diyor ki Aralık, Ocak, Şubat, sanki bu aylar sana iyi gelecek gibi görünüyor. Bak bir kere burada var ya böyle hani bir adam var burada ama bak sanki böyle bir şey gibi, bu bir Arap gibi, tamam mı? Kafasına hani böyle Arap şeyhleri olur ya, böyle sakalları var, kalın kalın dudakları var, böyle düzgün yapılı bir burnu var, genişçe bir yüzü var ama böyle beyaz yüzlü yani, hani deriz ya <laughs> çok yüzü nurluydu işte, tıpkı onun gibi. Neyse bu böyle böyle bir adam çıkmış burada. Bu ne nedir bilemiyorum ama böyle bir adam çıkmış. Yani böyle ne bileyim bir e, Arap şeyhi deden mi var acaba? Şeyde vardır ya, Arabistan'daki dedemden miras kaldı. Belki Mısır'daki halandan miras kalmıştır. Şimdi burada böyle bir şey çıkmış ama nedir bilmiyorum ve bir yol görünüyor. Ha, belki de oralara yola mı gideceksin acaba? Belki böyle bir umre gibi falan olabilir. Şimdi burada bir at, arka tarafı sıkıntının içerisinde. Arka tarafında sen varsın. Böyle elinle korkutup onu kaçırmaya çalışıyorsun. Yani o sıkıntılı durumun içinden çıksın diye böyle korkutuyorsun. Ellerini falan yukarı yukarı kaldırıyorsun. Korksun ki kaçsın oradan diye. Ağzında da böyle yuları var, tamam mı? O da dönmüş böyle sana bakıyor. Yani e, sen onu kaçıracaksın ama o da dönmüş sana bakıyor ki hani sen gelmiyor musun gibi. Hemen burada bir bina var. Yani yüksek bir bina. Şimdi ellerini de şöyle yukarı doğru kaldırmışsın. Eğer böyle bulunduğun yerden taşınmak, şimdi Ekim ayının sonlarına kadar belki de böyle bir taşınma süreçlerine gireceksin. Çünkü neden? Hayatında bir yenilikler olması, işte bir şeylerin değişmesi, dönüşmesi. Ne bileyim böyle işinden memnun değilsin, değilsindir. Böyle sürekli diyorsundur ki yok ya ben bu işte çalışmayacağım, ben nefret ettim bunlardan, bunlar ne biçim insanlar falan diyorsundur. Ha, bugüne kadar da dayanmışsındır. Ha, bundan sonra diyor ki yok diyor, bundan sonra dayanmayacaksın diyor. Burada bir şeyler tetiklenecek, tamam mı? Nasıl dersen, yani orada birlikte çalıştığın insanların içerisinde sen bugüne kadar onlara destek olmuşsundur. Sen onların açıklarını kapatmaya çalışmışsındır. Ama en ufacık bir yanlışında hemen böyle arkandan kuyunu kazan tipler var. Bir kere birincisi bunu fark edeceksin.
İkincisi bunu fark ettikten sonra harekete geçeceksin. Fakat bu hafta <laughs> özellikle de vallahi ağzına geleni söyleme, tamam mı? Ağzına yani böyle hani var ya bir laf, istediğini söyleyen istemediğini duyar gibi, aman diyeyim ha. Ağzına geleni söyleme. Kimseyle böyle gerginliklere, güç yarışlarına falan girme. Çünkü burada diyor ki bak, eğer böyle hani diyor kavgalar, tartışmalar, işte ne bileyim birisine gider bir hakaret edersin kız, Allah korusun. Vallahi böyle mahkemelik süreçlere falan girersin. Sakın. Bir dedikodu patlak verecek zaten. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi bu da neyle ilgili biliyor musun? Geçmiş bir konu. Geçmişte üstü kapanmış, seninle alakalı bir mevzu bile olabilir. Yani geçmişte üstü kapanmış, tamam mı? Buradan aklanmışsın, bu her neyse. Burada üstü kapanmış geçmiş bir mesele patlak verebilir yeniden birisi. Ya bu sefer büyük ağzının payını bildirirsin, ben sana söyleyeyim. Görüyor musun burada bir kuzu mu deyim, koyun mu deyim, böyle ileriye doğru gidiyor. Bak dedikoduyu çıkartacak kişiler de şunlar. Bak bir tanesi böyle bacakları macakları kalın kalın. Böyle geniş geniş kalçaları var, tamam mı? Yanında, yanında zayıf birisi var. Yani bu belki bunun çocuğu olabilir. Sanki böyle küt saçlı bir kızı var. Bunun kafasının birleşik olduğu zayıf, uzun elbise giymiş, kafası kapalı bir bayan var. Bu ikisi yapıyorlar dedikoduyu. Hem de böyle bir ortamda senin arkandan vallaha sallamışlar. Bu sana gelir. Evet bu sana gelir de işte sen burada ne yaparsın bilemiyorum. Burada büyük tepkiler verebilirsin sen burada. Anam kız. Bak sana ne göstereceğim. Burada öpüşen birilerini gördüm bak ben. Bak. Bak biri burada, biri burada, gördün mü bak. Ve burada da birlikteler, sarmaş dolaşlar. Şimdi burada hayatına yeni girmiş olan birisi varsa, yani şu anda güzel zamanlarındalar. Yani şeyde, e, ne denir ona? Bal ayı gibi işte. Hani bal ayı var ya. E, bu hayatına yeni girmiş. Şimdi burada bir, bir aradalar, işte birbirlerinden ayrılmak istemiyorlar. Bak burada sarmaş dolaşlar. Burada öyle, kalabalıkların içinde öyle. Çok ani bir kararla evlenmeye <laughs> karar verebilirsiniz. Eğer bu sensen, bak şimdi kolektife baktığımızı unutma. Sen şimdi oradan bana yazıyorlar. Ben evlenecek yaşta değilim. Ama ben sana demiyorum ki, sen sadece sana uyanları al. Çünkü kolektife bakıyoruz biliyorsunuz, burada gençlerde olabilir. Burada ne bileyim ikinci baharını yaşayacak insanlar da olabilir. Ha evliliğinde mutlu olmayanlar da olabilir. Bak onun içinde ne diyorum? Artık tahammül edemeyeceksin. Zaten burana kadar geldi, patlayacaksın yani diyorum. Ama burada ikinci baharını yaşayacaktır. İşte bileyim evlilik yoluna girecektir. Böyle çok tutkulu güzel bir aşk başlıyor. Evet aydınlıklar var. Kısalı uzunlu yollar çıkmış. Biraz böyle yani böyle dedikodular dağ gibi tepe gibi biraz çoğalmış gibi görünüyor. Ama atlatacaksın, merak etme. Bak etraf temiz, aydınlık. Dışarılara kadar taşmış yollarım var.
Şöyle bir durum çıkmış. Sanki şurada bak şu biraz süzülsün, göstereceğim sana. Bak şimdi. Bak. Şuradaki dur kız nasıl oldu? Heh. Görüyor musun bak. Arkasında bir çocuk var. Burada bak önünde halı gibi bir şey var. Seccade. Burada görüyor musun bak birisi var. Eğilmiş böyle ellerini koymuş. Böyle şey yapacak, tamam mı? Secdeye varacak. Önünde diyor ki bak böyle önünde büyük bir aydınlık var. Ve önünde yukarı doğru yükselen, görüyor musun? Bak yukarı doğru yükselen bir şey var. Diyor ki e, böyle ne bileyim şükür namazı gibi. Ya da böyle gerçekten namaz kılan, dua eden böyle bir insansın. Çok inançlısın. İşte duaların, dileklerin ulaşıyor diyor. Büyükçe bir kuş çıkmış. Çok önemli haberler geliyor. Burada başını önüne eğmiş, kafasının içinde bir sürü düşüncelerden kendine yol yapmış birisi var. Şimdi burada diyor ki şurada görüyor musun? Bir sürü kalabalıklar. İşte o senin dedikodu, laf, söz olayları burada olabilir. Hemen burada hanenin içinde altı ve dokuz rakamları çıkmış. Bir yol açılıyor, bir yola gidilecek. İri yapılı, uzun boylu bir adam çıkmış. Önünde ondan daha ufak birisi var. Bak görüyor musun? Nasıl böyle o iri yapılı, uzun boylu adamı görüyor musun? Bu ufak tefek olana böyle boyun, boynuna ip bağlamış. Tamam mı? Resmen boynuna ip bağlamış. Ona kend, ya onun sırtına öyle bir binmiş ki. Resmen o kişi kimse onu kullanıyor yani. Onun sırtına binmiş. Bütün yükleri onun sırtına vermiş. Kendisi de böyle rahat, gayet iyi geziyor, dolaşıyor. Şuradaki balığı gördüm bak kuyruğuna falan. Çok güzel bir balık çıkmış. Evet, maddi açılardan rahatlamalar. Burada çok üzgün birisi var. Bak gözlerine falan baksana, ağlamaktan gözleri şişmiş. Şimdi sen ne için ağlıyorsan? Galiba adında soyadında Y harfi var gibi görünüyor. Yani ne için ağlıyorsan elinde böyle koymuşsun yanağına. Böyle eskiyi düşünüp düşünüp ağlıyorsun. Yani eğer bir, bir kayıp yoksa çok fazla geçmişe odaklı olabilirsin. Ya ne bileyim bazen olur ya hani geçmişteki yaşanan şeyler, işte ailenden gördüklerin, eşinden gördüklerin. Ya şuradaki yılanı gördün mü? Bak yılan da kafasını doğrultmuş da ona doğru bakıyor bak. Görüyor musun yılanı? Böyle çizgili çizgili, hatta şurada gözü vardı. Kafasını da doğrultmuş ona bakıyor gibi görünüyor. İnşallah kötüler bulsun belasını, ne diyeyim. Aydınlık kapılar açılıyor. Sağlık problemlerin varsa eğer onlardan şifalanacaksın. Hiç merak etme. Şey izliyor musunuz? Yeni bir tane dizi çıkmış ya bak.
Ee, Kıskanmak diye. İzledim ben onu. Yani beğendim de aslında ve gerçekten de o anneyle o çocuğa da yani gerçekten sinir oldum ya. Ay vallahi cennet iki, iki bölüm mü izledim, ne yaptım? Sonradan izledim. Arkadaşım izle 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 dedi. İki bölüm izledim. O kadınla o oğlana gerçekten sinir oldum ya. Kıza yazık, kendisine hem çirkin hem beceriksiz hem yeteneksiz her şeyi hissettirmişler. Hem de sırtına yıkılmışlar. Yazık, çok üzüldüm. Yani şeyde Öz, Özgü Namal mıydı? Onun adı çok da güzel oynamış. Kendini güvende hisset. Evet, artık mücadelelerinin sonuna geldin diyor. Yalnız duygusal olarak evet yorgunsun ama bak diyor ki hani böyle duyguları bir tarafa bırak, tamam mı? Eğer sen duygusal davranmaya devam edersen ezilmeye de devam edeceksin diyor. Çünkü yaşadığın kaoslu durumlardan özgürleşme zamanındasın. Doğru iletişimler kur. İlişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye geliyorsun. Bak, askıda kalan konularla ilgili ya, böyle güzel, hoş olmayan konuşmalar yaşanabilir. Çünkü akrabalarında, ne bileyim ailende gizli düşmanların vardır. Bunlar ortaya çıkacak. Sadece planlı ol, onlarla ilgili karar ver ve hayatından gönder diyor. Karar, doğru kararı vermek karar. Yani ne karar, yanlış da olsa bir karar ver, tamam mı? Kararsızlık daha kötü. Duygusalsın çünkü ve de duygu çünkü diyorum duygusalsın ama aşırı derecede duygusallığınla kararlar verme. Daha şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Bu arada şans oyunları falan da oynama. Oynama. Doğru zaman olmayabilir. Ya da çok küçük, çok küçük oynarsan da bak. Bolluğun, bereketin artacağı, daha hareketli, daha böyle güzel zamanlara gireceğin bir süreçtesin. Ne olacak? Eline attığın her şeye bereket getirebilirsin. Diyor ki çözülmeyen problemler, sorunlar, karmaşalar var gibi görünüyor diyor. Bir şeyler evet kimseye de açamıyorsun. Galiba içinde saklıyorsun bunları. Etrafında kurnaz, arkadan iş çeviren insanlar var. Onlara dikkat et. Bir şeylerini kıskanıyorlar. Bak diyor ki burada gerçekten kalpten istediğin şey her neyse bak bir mahkeme diyor. Boşanmaksa boşanma süreçlerine gireceksin. Evlenmekse evlenmek. Hakkını almaksa hakkını almak. Şimdi iyileşme süreçlerindesin. Artık böyle gerçekten ışığının parlayacağı, yani yükseleceğin, güzel aydınlatacağın süreçlerin içerisindesin. Bir takım haksızlıklar varsa bu haksızlıkların bedelleri ödetilecek, merak etme. Hakkın olanı artık almaya başlayacaksın. Evet. Başka da bir şey çıkmamış canlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de ne yapıyoruz? Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.